Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Ben çok iyiyim. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve daha başka neler mümkün diyorum ve bugünün konusuna geçiyorum. Eylül ayına bakalım istedim bugün. Her ay başında yaptığım gibi bir as açılımı yapacağım. Bütün aslarımı ayırdım destelerimdeki. Galiba ikinci desteği seçeceklere aşk çekeceğim herhalde. Bir aşıklar kartı aldım. Ya da önemli bir karar. Şöyle aslarımı göstereyim size. Bir as açılımı yapıyorum. As açılımı her ay başında yapılan, ayın ilk 10 gününde kişiye çok güzel rehberlik eden bir açılımdır. Burada Eylül ayında nasıl aşk hayatımda neler olacak? Alacağım karar nedir? Nasıl bir hareket giriyor hayatıma bu ay parasal olarak Eylül ayında beni neler bekliyor? Bu soruların hepsine yanıt arayacağım bugün. Şimdi sizden ricam bu Eylül ayı için şöyle derin bir nefes alın ve en çok çekildiğiniz desteği seçin. Bugün yerleştirirken kartlarımı böyle biraz olağan dışı yerleştirdim. Kırmızı, kahverengi, mavi oldu. Bundan daha iyi nasıl olur dedim. Bunun da bir hediyesi mutlaka vardır. Böyle olması gerekiyormuş bugün. Böyle geldi elime. Ben de böyle devam etmek istiyorum. O zaman aylık açılıma kırmızı destemle başlıyorum. Umarım seçmişsinizdir destelerinizi. Şimdi arkadaşlar bu ay hayatınıza giren hareket. Bu ay aşk hayatında sizi neler bekliyor? Parasal olarak neler bekliyor? Ve bu ay alacağınız karar nedir? İşte bu detaylara bir bakalım. Birinci destemi seçenler. Arkadaşlar kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize gelsin. Kolektifim niyetine olsun. Zamansız mekansız olsun. Eylül ayı için ne zaman niyet ederseniz sonradan da izleyebilirsiniz. Eylül ayında bunlar başıma geldi mi diye. Bunları yaşadım mı diye. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel açılımlar için Instagram DM'den yazabilirsiniz. Instagram adresim YouTube açıklama kısmında mevcut. Şimdi arkadaşlar, kırmızı desteği seçenlerin bu ay hayatına giren hareket nedir? Peki aşk anlamında kırmızı desteği seçenleri bu ay neler bekliyor?
Parasal olarak kırmızı desteği seçenlere bu ay neler var? Peki bu ay bu desteği seçenlere nasıl bir karar var? Nasıl bir karar alacaklar hayatlarında? Bunlara bir bakalım. Güzel. Şimdi sevgili kırmızı desteği seçenler, bu ay hayatınıza nasıl bir hareket geliyor? Buraya bir kılıç prensi çektim. Şimdi bu kılıç prensi böyle test etmeyi, denemeyi, biraz uyanık olmaya çalışmayı, bazen uyanıklıkları, bazen sürüncemede kalan işleri ama merak ettiğiniz ve özellikle aşk hayatında ben burada gizemler görüyorum. Sizin çok merak ettiğiniz, karşı tarafın sizden bir şeyler sakladığını düşündüğünüz bir durum varmış aşk hayatınızda. Bununla alakalı çok merak ettiğiniz, stalkladığınız ve testlere tabi tuttuğunuz bir Eylül ayı olabilir. Bu ay hayatınıza giren hareket anlamında merak enerjisi, stalklama enerjisi, karşı tarafı oradan buradan bakmak, WhatsApp'tan, Instagram'dan bakmak gibi şeyler. Çünkü çok merak ettiğiniz bir kart da buraya aldım ve sizden bir şey saklandığını düşündüğünüz bir aymış. Ancak siz aklınızı kullanın, olur mu? Mantığınızla hareket ederseniz, mantıklı davranırsanız gerçekten buna bir çözüm bulacaksınız. Mantıklı davranıp sivri dilli bir konuşma yaparak eğer aşk hayatınızda bir problem varsa veya merak ettiğiniz konu neyse bunu çözmeyi başaracaksınız diye düşünüyorum. Aşk hayatı. Şimdi aşk hayatı olarak bu ay çok merak ettiğiniz, dediğim gibi partnerinizle alakalı sizin için gizemini koruyan bir durum varmış. Sessiz kalırsanız bu merak ettiğiniz şey ortaya çıkarmış. Arkadaşlar bir ayrılık var. Aşk hayatında bir mola vermişsiniz, bir ara verilmiş, bir şeylere ayrılık var. Ama bu bir ayrılık değil. Ben tekrardan barış olacağını düşünüyorum. Bunun da 4 günlük, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü de olabilir. Bir barışma olacağını düşünüyorum. Yalnız ayın 10'undan itibaren, Eylül'ün 10'undan itibaren 3 Ekim'e kadar retro var. Retroda gelen retroda gider. Merkür retro yaparken iletişimimize çok dikkat etmeliyiz ve yanlış kararlar almaktan kaçınmalıyız. Yani retroda eğer bir barışma olursa 10 Eylül 3 Ekim arası kuvvetle muhtemel tekrardan ayrılık olur arkadaşlar. Onun için retroda barışmayın ama Yani bu Eylül'ün ilk 10 günü olacak gibi görünüyor bu barışma ve merak ettiğiniz şeyler de aslında ortaya çıkacak ve ben Eylül ayında sizin kalpten sevip sevileceğiniz bir ilişkiye kavuşacağınızı düşündüm. Para. Yani Eylül ayında aşkta yüzünüz gülecek, kupa onlusu. Kalpten, ruhtan sevmek, uyum içinde olmak, evli, mutlu, çocuklu kartıdır. Daha çok ama en çok da ruhtan sevip sevilmeyi anlatır. Bundan bahseder kupa onlusu. Parasal anlamda Eylül ayında güzel, çok sevineceğiniz bir başlangıç enerjisi görünüyor. Arkadaşlar buraya bir güneş kartı aldım. Bu daha önce özellikle de Ağustos ayında başlattığınız bir girişim. Yani bu ay bir şeye para yatırdınız. Ağustos ayında bir şeye para yatırdınız mesela. Eylül'de bunun sonucunu alacaksınız. Ağustos'ta başlattığınız bir şeyin gelişmesi olarak güzel bir para hayatınıza geliyor ve belki de Ağustos ayında işe başladınız. Belki Ağustos ayında işte bir zam aldınız ama çok verimli çalışacağınız bir Ağustos ayı görünüyor. Çünkü daha çok başlama enerjisi aldım. Yani bu kırmızı desteği seçenler belki de Ağustos ayında işe başlamış olabilirler veya Ağustos ayından itibaren takip eden bu Eylül ayında güzel para hayatınıza girer arkadaşlar ve bunda aile büyüklerinden birinin de katkısı olurmuş. Sanki böyle kibirli, parayı yardımsever, kibirli, bonkör, cömert ama iyi kalpli bir insandan da parasal anlamda bir destek görmeniz mümkün. Peki, yani bu sizi işe alan patronunuz olabilir, baba olabilir, abi olabilir. Peki alacağınız karar nedir bu ay? Bu ay alacağınız karar aşkta ikinci şansı vermek, yaratıcı gücünüzü keşfedeceğiniz bir ay. Özellikle de bu ayın 2'si, 12'si, 22'si gibi olabilir ama bu ay gerçekten alacağınız karar hayatınıza mutluluk, bolluk, bereket akacak gibi görünüyor bu kararla. Alacağınız karar gerçekten hayatınızı çok pozitif anlamda etkileyen bir karar olurmuş. Kendinize ikinci bir şans vereceksiniz. Ben bu kararın şuradaki aşkta çektiğimiz ayrılıkla alakalı olduğunu düşündüm. Ona yorumladım ve bu karar size çok iyi gelecek ama lütfen duygularınızı göstermekten çekinmeyin veya dişil olanın duygularını göstermekten biraz çekindiğini Duygularını gösterdiğini ama biraz da olsun kendine sakladığını bana düşündürdü. Birinci deste aldım kabul ettim diye, kırmızı deste aldım kabul ettim diye yoruma yazabilirsiniz. Özel açılımlar için Instagram'dan, DM'den bana yazabilirsiniz. Evet, ikinci desteği seçen danışanlarım, abonelerim. İkinci desteği seçen tüm kolektife gelsin. Aboneye falan değil, herkese. Bugün o niyetle bakıyorum. Bütün kolektife nerede ve ne zaman izlerseniz Eylül ayında hayatınıza neler geliyormuş. Karar, hareket, aşk, para. Şöyle bir açalım. Şimdi bu Eylül ayında alacağınız büyük karar veya nasıl bir karar alırsınız, nasıl yönde etkileyecek bir karar da diyebiliriz. Kahverengi destemi seçenler için bugün geniş bir kolektif niyet aldım. Herkes, herkes, herkes olsun. Kolektiften herkes olsun. Şimdi bu ay alacağınız karar arkadaşlar biraz eğitimle alakalı kararlar olabilirmiş. Şimdi bu ay bir eğitime başlamak söz konusu olabilir. Veya işte yeni bir eğitim olabilir, bir ufak bir oryantasyon eğitimi olabilir. Herhangi bir farkındalık eğitimi olabilir ama eğitim, üniversite eğitimi olabilir, lise eğitimi olabilir. Arkadaşlar bu ay alacağınız kararda bir eğitim almak var. Bu daha çok benim özel bir eğitimle alakalı olduğunu düşündürdü bana. Öyle söylemek geliyor içimden. Böyle sanki özel para vererek ne bileyim bir astroloji eğitimi almak, ne bileyim bir farkındalık yaşam koçluğu eğitimi almak gibi bir karar alabilirmişsiniz bu ay. Yalnız bu size çok iyi gelirmiş. Bunu da söylemek istiyorum. Çok sürpriz bir gelişme olacakmış. Yani bu eğitimi alırsanız talih kuşu başınızın üzerinde dolanıyor.
Buradan size oluk oluk paralar akarmış. Bu gerçekten güzel bir karar olurmuş. Yani ben bu eğitim gibi bir düşünce varsa ve o kararı bir türlü alamadıysanız Eylül ayında bunun artık kararını almanızın zamanının geldiğini düşünüyorum. Çünkü çok uzun süredir takip ediyormuşsunuz, bekliyormuşsunuz. Yani böyle bir eğitim açılsa da alsam, ay ondan mı alsam, bundan mı alsam diye çok araştırmalar yaptığınızı gördüm, düşündüm. Ama bu ay net bir karar alıp bu eğitime başlayacaksınız. Umarım gerçekten hayallerinizin de ötesinde güzel bir planladığınız gibi bir eğitim olsun. Şimdi bu ay hayatınıza giren hareket. Bu ay para kazanmak sizin biraz önceliğiniz oluyormuş. Çünkü parayla alakalı biraz parasal konularda biraz önlem aldığınız bir Eylül ayı görünüyor. Bazı yatırımlarda para kaybetmekten çekiniyor olabiliriz. Ama en büyük hedef, böyle bu ay hayatınızdaki en büyük hedef daha büyük paralar kazanmak. 5 kazanıyorsanız 50 kazanmak, 20 kazanmak gibi düşünelim. Bu ay bunun için girişimlerde bulunacağınızı ve parasal anlamda zekanızı kullanabileceğinizi ben gördüm. Bazı parasal girişimler belki canınızı sıkabilir ama kendinizi çaresiz hissetmeyin. Kaybetmiş gibi görünseniz de aslında kazanan siz olacaksınız eğer bir yatırım yapıyorsanız. Bu ay hayatınızdaki bir diğer hareket de bir ortaklık, yani işle alakalı bir ortaklık kurulması mümkün gibi görünüyor. Ya bu bir ortaklık olmak zorunda da değil arkadaşlar. Bu bazen ekip çalışması. Hani aynı iş yerinde bir arkadaşınızla çok iyi birlikte uyumlu çalışırsınız. Bu ekip çalışması için de bu ay o insanla çalışmaktan keyif duyacağınız, keyif alacağınız bir ay olduğunu düşündürdü bana. Peki aşk. Şimdi sevgili kahverengi destemi seçenler, aşk anlamında aslında sırtınızdan vurulmuş gibi, yani bana bunu nasıl yaptı dediğiniz ve kendinizi ihanetine uğramış, ondan hiç beklemediğiniz bir şey yapmış bir insan olabilir. Eğer ayrıldığınız, canınızı sıkan, sizi üzen bir olay varsa aşkla alakalı, o insandan bir barışma teklifi gelecek. İkinci şekilde de şöyle anlatacağım. Arkadaşlar eğer hiç böyle bir ayrılık yoksa daha önceden yaşadığınız kötü aşk deneyimi sizi belki hayata ve aşka küstürmüş olabilirmiş.
Eğer böyle bir durum varsa da sizin karşınıza güzel bir aşk bu ay çıkacak. Ama benim gerçekten düşündüğüm ve hissettiğim daha çok barışma gibi göründü. Merak ettiğiniz her ne varsa bunlar da eğer sessiz kalmayı başarabilirseniz, sakince bekleyebilirseniz bunlar da ortaya çıkacak. Parasal anlamda bu ay neler olacak? Arkadaşlar parasal anlamda da verdiğiniz mücadeleler sonrası zafer kutlamaları yapacaksınız. Özellikle de bu Eylül ayında parasal, maddi seviyenizi bir level üste taşıyabilirsiniz. Daha önceden yaşadığınız maddi sıkıntılara, bu gerçekten borçların çok ağır gelmesi söz konusu olmuş olabilir veya yani biraz gerçekten can sıkıcı boyutta bir parasal, maddi, ekonomik düzeyde olabilirsiniz ama bu ay gerçek anlamda bir zafer kutlaması yapacağınızı, bu borçlara çok para yatıracağınızı, zafer kutlaması yapacağınızı ve maddi olarak kendinizi bir level üste taşıyabileceğinizi gördüm. İkinci deste de bu şekildeydi. İkinci desteği seçenler kahverengi deste aldım kabul ettim diye yoruma yazsınlar. Özel açılımlar için İnstagram DM'den yazabilirsiniz. İnstagram adresim YouTube açıklama kısmında mevcut. Aslarımı bir dizeyim. Hareket, aşk, karar ve para dedim bu sefer de. Evet, üçüncü destemi seçen bütün kolektifime gelsin. Şimdi bu ay hayatınıza giren hareket nedir? Şu, direkt şunu verdi. Peki aşk anlamında bu ay sizi ne bekliyor? Alacağınız karar nedir? Para. Çok ilginç. Şaşırttı biraz beni kartların. Bir an ne alacağım bilemedim. Bundan da aynısı olur. Bakalım ne söyleyecekler üçüncü desteği seçenler için. Mavi destem.
Çok döndün ya. Hı. Şimdi sevgili üçüncü desteği seçenler, bu ay hayatınıza güzel bir hareket giriyor. Bu hareket daha çok bu ay bir evlilik kararı alabileceğinizi görüyorum. Kutlamalara hazırlanın. Bu ay gerçekten hareket anlamında böyle bir eğlence ortamı görüyorum. Ya birlikte böyle partnerinizle veya arkadaşlarınızla da olabilir ama bir düğün, bir nişan, bir merasim, hani böyle bir karar alma ihtimali yüksek gibi görünüyor bu ay. Yani bu ay kutlamalara hazırlanın, bir konser olabilir, bir eğlence ortamı olabilir. Güzel eğleneceğiniz, gerçek anlamda da hani keyif alacağınız güzel bir başlangıç görünüyor sizler için. Şimdi bu Ağustos ayından başlayan, Ağustos'tan beri gelen, yani Eylül'ün biri zaten bugün ve devam eden bir durum varmış. O durumla ilgili kutlamalara devam edin. Ağustos ayında bir şeyin başlangıcını yaşamışsınız. Bu yaşadığınız başlangıç sizin ayaklarınızı yerden kesen, böyle sizi çok mutlu eden ve hak ettiğiniz mutluluğa eriştiğiniz, hoplayıp sevinçten hoplayıp zıpladığınız bir başlangıç olmuş. Bu belki bir ilişkiye başlamaktır, belki bir işe başlamaktır. Daha çok bana ilişki gibi göründü. Herhangi başladığınız başka bir şey için de lütfen kendinize göre konumlandırın. Her neyse onunla alakalı bu ay kutlamalara hazırlanın. Kutlamalar çok yakın. Aşka baktığımda da arkadaşlar bu ay bu mavi desteği seçenler için bu erkeğin çok kendini ortaya atacağı bir ilişki görüyorum. Dişilin daha geri planda kalacağı, erilin çok aktif olacağı, böyle eril de ateş grubu görünüyor. Bu arada Güneş burcundan ziyade yükselen veya ay burcu da olabilir. Böyle Koç aslan yay enerjisi var. Doğayı ve ev hayatını seven, emek veren, çalışan, ayakları üzerinde duran, bağımsız ve cesur bir adamın çok yoğun etkisi altında olabilirsiniz veya bu siz olabilirsiniz. Lütfen kendinize göre konumlandırın, daha önce dediğim gibi. Ve burada aşka çektiğim aşıklar kartı aslında çok uyumlu olacağınız bir partneriniz olacağı veya zaten halihazırda bir partneriniz varsa onunla bu ay aşkınızı doya doya yaşayacağınızı, mutlu olacağınızı, böyle çok uyum içerisinde, ahenk içerisinde birbirinizi alttan alan, hoşgörüyle karşılayan bir hal ve tavır içerisinde olacağınız bir Eylül ayı diye düşündürdü bana. Yani o da çok güzel geldi ya. Yalnızca bu ilişkinin biraz zamana ihtiyacı varmış. Belki çok yeni bir ilişki ya da yeni bir ilişki değilse de Bu ilişki biraz sabır istiyormuş. Biraz beklememiz gerekiyormuş. Bazı şeylerin rayına oturması için. Alacağınız karar. Arkadaşlar bu ay alacağınız kararda bir ayrılık görüyorum. Yani bu ayrılık iş yerinden ayrılık olabilir, aileden ayrılık olabilir, bulunduğunuz şehirden ayrılık olabilir. Bu bazen bir yolculuk olarak çıkıyor benim karşıma. Yani bu yolculukta ezan okunuyor. O yüzden bir duraksadım da arkadaşlar. Şimdi bu bazen de içsel bir yolculuktur. Fiziksel bir yolculuktan ziyade hani bu yolculukta böyle sizi olgunlaştıracak bir yolculuktur. Biraz mücadele gerektiren, hani bu yolculuğa çıkmanın da bir bedeli varmış. Bu da biraz yorucuymuş sizin için ama bu da sizi biraz hayatınıza hareket getirecek bir yolculukmuş. Bazı şeyleri askıya alabilirsiniz hayattaki. Böyle bir duraksama dönemi görünüyor sizin için. Bu işle alakalı olabilir. Aşkta çok iyi gördüm çünkü. Yani 3 kart birden geldi. Burada üçünü birden yorumlayacağım. Yani arkadaşlar şimdi öncelikle bazı girişimleriniz varmış ama beyhude sonuçlanmış. Hani bu ne demek? Bir şeyler gerçekleşsin olsun diye bazı girişimlerde bulunuyorsunuz. Bir adım atıyorsunuz ama hani bir sonuç alamıyorsunuz. Pozitifte, negatifte bir geri dönüş alamıyorsunuz. Bu ay bütün bunlar için özellikle içinize kapanıp böyle meditasyon haline geçip bir kendi içinize dönüp oturup böyle kendinizi geliştirecek, büyütecek kararlar alacağınız ve bu kararın da hayatınızda sizi olgunlaştırmak için girdiğini görüyorum ve gerçekten bu ay sizin bilgeleşmiş bir şekilde olacağınız, bu askıya aldığınız işleri de çok güzel toparlayacağınız bir Eylül ayı gibi görünüyor. Bu arada bu ay ani bir şekilde de harekete geçeceksiniz diye düşündüm. Bunu paraya niyetle aldım. Parasal anlamda biraz karamsarsınız bu ay. Şimdi şu kararı bir bitireyim. Ani bir şekilde pozitif kararlar alacaksınız gibi görünüyor. Lütfen kendi hayatınıza göre konumlandırın. Daha önce başlangıcını yaptığınız, sonuç alamadığınız bir durum varsa ani bir şekilde sonuçlanacak Eylül ayında.
Parasal anlamında da arkadaşlar biraz karamsar görüyorum sizi parasal anlamda ama yani biraz sıkıntı da olabilir ama unutmayın her gecenin bir sabahı vardır. Dolunayda parasal anlamda bir önünüz açılacak gibi, ayın 10'unda bir dolunay var diye biliyorum. Parasal anlamda bir rahatlayacağınız ay sanki ayın 10'u yani dolunay gibi gördüm. Biraz evet rekabet hakimmiş şu an parasal anlamda ama ay sonuna doğru dengeyi bulursunuz. Ayın 10'undan sonra özellikle de parasal anlamda rahatlayacağınız ve şifalanacağınız, böyle bir oh diyeceğiniz derinden bir rahatlayacağınız bir parasal anlamda bir Eylül ayı göründü. Hepinize şifa olsun. Üçüncü desteği seçenler mavi deste aldım, kabul ettim diye yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine sağlık. Kolektifimin enerjisi olmasa böyle kartlar çekemem. Gerçekten hepinize müteşekkirim. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olan olmayan herkese teşekkürler, şükürler olsun bugünüme. 1350 abonem oldu neredeyse. Ve hani çok da güzel, ufak da olsa bir kitlem oluştu. Yorumlara yazın. Nasıl gidiyorum veya nasıl açılımlar yapalım diye yorumlara yazın. Eğer uyumlanmadığınızı düşündüğünüz olursa diğer desteleri dinlemeyi deneyin. Belki farklı bakış açılarıyla bakmayı deneyin. Kendi hayatınıza göre konumlandırmayı bir deneyin. Hepinize şifa olsun. İyi akşamlar diliyorum.